Evet arkadaşlar, motorumuzu park ettik. Şimdi size bir ürün tanıtacağım. Evet, bilenler bilir. Bir disk kilidi. Ama bu disk kilidinin farklı bir özelliği var. Alarmlı. Alarmlı disk kilidi. Biliyorsunuz malum ekonomik şartlardan dolayı artık iş çığırından çıktı. 50'lik motorları bile kapıp götürebiliyorlar. Bir de şöyle bir motor düşün yani, şunu geçen sene 40-50 bine alınan motorlar şimdi 100, 150, 200 bin, 300, 400 gidiyor. O yüzden artık güvenlik tedbirlerine daha çok dikkat etmeye başladık. Yani böyle bir şey tercih ediyoruz. Çünkü sağa sola bıraktığımızda hemen bunu takmamız lazım. Nasıl kullanıldığı konusunda biraz bilgi vereyim. Evet, şuradan hemen basınca zaten kilitlenecek. İki tane anahtarımız var. Yedek anahtarlar. Hemen şöyle bir uygulamasını yapalım. Şu an taktık. Şu an diyor ki yanından uzaklaş diyor. Biraz daha hareket ettiriyoruz. Böyle alarm çalıyor. Evet, tekrar çıkardık. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir ses veriyor. Güvenlik için alarm. Alarm, GPS, zincir ne varsa kullanın. Kıran nasıl kırabilir? Nasıl yerinden sökebilir? Ancak bu aleti yerinden söküp alıp yüklenip gitmesi lazım. Ondan sonra bunun çaresine bakması lazım. Yani kısa duruşlar için yeterli. Uzun süreli bırakmalarda bu yeterli değil tabii ki. Bir yere kesinlikle bağlamanız, kamera gözetimini almanız, hatta başına gözcü bırakmanız gerekiyor. <laughs> Bir de uygulamasını görelim bakalım nasıl takabileceğiz mi? Gördüğünüz gibi şu şekilde bir uygulamasını yaptık. Taktık şu anda. Bakalım. Gördünüz mü? Şöyle hareket ettirince alarm çalıştı şu anda. Hemen susturmamız lazım. Hemen bu şekilde olayımız bağlanıyor. Gayet güzel. Marka olarak Espada Alarm Disc Lock. Nereden alabileceğiniz konusunda merak edenler olursa bana Instagram'dan falan ulaşabilirler. Serdar Heyo. Özelliklere bakalım. Su geçirmez özelliği var. 110 dpi ses çıkışı var. 6 milimlik bir kilit özelliği var yani. Kolay anahtar uydurulamıyor. Basıp çalışma özelliği, hareket sensörü gibi özellikleri bulunmaktadır aletimizde. Hadi bakalım.